Herkese merhaba arkadaşlar ve ben bugün sizlerle yine beraber bugün sizlerle Bandicam nasıl indirilir, nasıl full yapılır onu göstereceğim. Beyler e, öncelikle size vereceğim linkten bunu indiriyorsunuz. Hemen indiriyor zaten. Bende var, o yüzden indirmeyeceğim. Beyler indirdikten sonra şöyle bir şey ekranınıza gelecek. Açın bunu. Açtıktan sonra beni oku var. E, bunu isteyenler okuyup yapabilir. Buradan göstermiştim zaten, beş adımda kolayca. Şunları sileyim ben beyler. Şimdi yapacağız zaten. Ee, ilk önce Bandicam setup'umuzu B D Cam yazıyor. İşte oradaki B D Cam setup X yazıyor. Onu e, bir dakika mikrofon oldu. Açın. Türkçe var zaten eğer Türkçe seçili. Ok. İleri. Kabul ediyorum. Burada istediğiniz seçin. General ve özel falan. İleri. İstediğiniz yeri e, yapıyorsunuz ve kuruyorsunuz. Böyle bu kadar. E, gerekli yani kırk üç megabayt bir şey yani. Yani gerekenler kırk üç megabayt bir şey değil aslında. Neyse kur devriminde indirecek. İndirdikten sonra video kapanıyor. O yüzden denemeyeceğim. Vazgeç diyorum. Bu kadar beyler. Şimdi beyler biz bunu indirdik ama ee, ne olacak? Ne olacak? Ne olabilir? Ee, Bandicam yazısı gelecek ekrana ve full olmayacak. Full olmayacak yani. on dakikadan fazla çekemeyeceksiniz. O yüzden Keymaker maz mağaza noktaları açıyorsunuz. Bandicam bunu açıyorsunuz yani. Burada Keymaker var gördüğünüz gibi. Bunu masa üstüne atın. Gördüğünüz gibi beyler attık. Şimdi buradaki hepsini kapatabilirsiniz yani. Bunların hiçbir işimize yaramayacak şu an. Şunu şöyle koyalım. Ee, beyler bunu böyle açarsanız, evet, direkt böyle açarsanız olmayacak. Bandicam font bir şeyler diyecek. O yüzden buna sağ tıklıyorsunuz ve yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burası açıldı. Buraya emailinizi yazıyorsunuz. Mesela bu sallasanız olur. Yani gerçek emailinizi yazmasanız olur. Tavsiyem yazmayın. Yani yazmasanız olur. Sonra bir dakika. Bakalım. Oradan sonra Register Application diyor. Buna basın. Ne diyor? Ben Register Supplication. Yani yapıldı diyor. Tamam bastıktan sonra bunu kapatabilirsiniz. Ve bunu silebilirsiniz yani. Daha bir şey kalmadı. Silin bunları. Bu kadardı beyler. Ee, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize